Merhaba arkadaşlar. Bugün 5'e 5 nakavt oynayacağız. Yeni geldi oyuna. Onu oynayacağız. Mico'yleyim. Arkadaşlar şu anda Mico'yu gümüş 3 yapmaya çalışıyorum. 200 kredi ödülünü alacağım ama ödül için de gümüş 3 yapmak istediğim için ben geçiyorum. <coughs> Ben altın 3 yapmak istiyorum. Altın 3'te o ünvan çok iyi. Tiki ve Sprout'u ben kendim alırım zaten. Bunlar da halleder herhalde diğer kalanları. Ah. Yani. Hayır, hayır ölmemem gerekiyordu. Knockout olduğunu unutmuşum bunun. İki kaldılar bizimkiler. Ha, El Primo'nun tek başına çıktı. Aa doğru, güçleniyorduk bunda. Bu arada ben senin içinden geçmedim. Hiper şarj, hiper şarj, hiper şarj, hiper şarj, hiper şarj, hiper şarj, hiper şarj. Bittin ki sen. Yok yok. Ben tek atlamamda bitireceğim seni. Tamam, bittin zaten.
Always the one sort.
Sen ne oldu? Ağladın mı? Çok iyi. Lan ben neden Edgar'ım? Tekrar oynadı. Ben Mico'ydum. Oğlum ne oluyor? Mico'nun 3 yükseltmesi olduğunda çok güçlü oluyor. Bir de üzerine hiper şarj gelince ölümsüz. Mico hiper şarj ve 3 karşı biraz güçlü oldu sanki ya. Ben Poco ve Dynamike'ı zor alırım.
Three, testing.
Poco'yu alırım. Tamam, ona bir şey diyemem. Ya, ama ben kendim... Aa, ben sana Dynamike alsam da olur ya. Kendim şey fazlası var. Ben şimdi sizinle hiç uğraşamam. Uğraşabilir misin? Aa, iki takım da bir yükseltme. <clears throat> Ay, karşı iki yükseltme oldu ya. Sıkıntı ya.
Allah, biz bittik. 4 yüksel, 4'e 4 atıyorlar. Bu arada çok fena oluyor. Dev gibi oldular oğlum. Megalodon'a döndüler. Atla şuraya Edgar'e. Oğlum adamların cana bak lan.
Back on the grind.
Bu arada bu iş biraz... Sen hayırdır? Sen hayırdır? Sen hayırdır? Sen hayırdır? Aa, yes I'dırmış. Benim uydurduğum kelime yes I'dır. Oğlum Edgar şimdi ultisini atacak, kafana atlayacaksa öleceksin ha. Edgar Allah'tan ultisini açsaydı Edgar sen biterdin. Oğlum görünmez ama işte hepsinin üstünden geç. 3'ü 3 yükseltmeler. Çok kritik ya. Acayip kritik. Şu an karşı takım gizemli ve destan Süper Ender, Süper Ender. En iyi Süper Ender Dynamike olarak hem bu Dynamike oynamayı bilmiyor. Hem daha dondurma şeyi almış. Bu Dynamike çöp oğlum. Çöp ben. Bu Dyna çöp. Dev gibisiniz oğlum. Halledin işte ya. Ya ben bunu neden almadım? Çünkü Byron. Ben bunu neden almadım ki bu hesaptan? Çok saçma. Bu arada 8 bit şu an ölümsüz. Ya hayır ya. Ölümlüymüş. Ben şu hiper şarjı doldurayım da artık. Bana vur lan, sıkıyor mu? Ah, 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 ah. Ne oluyor? Oh. Yükseltme oldu. Kaç. Aynen. Kaçışım yoktu. Dyna. Ah, şu melodi, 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 melodi. Bu arada melodi bitirdim ben. Tek mi kaldım diyecektim. Ben bizimkiler nerede? Mike bitti bu arada. Bu hiper şarjlı atlayış hem de.
Aynı güçteyiz şimdi. Şimdi aynı güçteyiz. Hiper şarjımı açtım mı biz seninle aynı güçteyiz. Hı. Burada hiper şarjlar işi bozuyor ya 5'e 5 nakavtta.
I'm number one, baby. Top of the world.
5'e 5 nakavtta hiper şarjlar işi bozuyor. O yükseltmelerde hiper şarjlar işi bozuyor. O çok güzel bir şey. Karşı taraf çok yükseldiğinde sen hiper şarjını açtığında onlar gibi oluyorsun. Hatta daha güçlü oluyorsun. Ben bu olayı bayağı sevdim. Hem sen de güçleniyorsun, karşı da güçleniyor. Teke tek kaldığında bir de hiper şarjın varsa karşı tarafın içinden geçtin zaten.
Testing 1, 2, 3. Testing.
Nereye kaçıyorsun? Sen nereye kaçıyorsun mesela? Ha, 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 ha. Abi ben de büyük yükseltme oldum. Aa. Bu arada ben Stu'yu bitirdim. Bitti Stu sen. Ay, ay yanıyorum. Tamam. Oo, bize bir şey oldu lan. Hayır. Bu arada hiper şarjı var. Ay, ultisi var. Hiper şarjı yoktur ki şimdi bunun ya. Tamam. Oo, içinden geçti. Bu öldün öldün, kaçma. El Fatiha okunmuş. Oğlum atla şunun üzerine ya. Çok sinir oldum ben. Atlamayacağım. Harbi ya. Böyle aptallar ya. Affedersiniz. Arkadaşlar benim rap kanalıma gitmeyi unutmayın. Sarpras Rap adı. Ona da abone olun. Daha 9 abonesi var. Azıcık. Ya Edgar bir şey başaramadın he. Yarım saat bekledim. Şimdi şuna kızgın emoji atayım da ağlasın biraz daha. Öldüm. 2-2. Bu arada Edgar onun üzerine atlama. Atlayamazsın sen onun üzerine.
Ya <laughs> ağlayacağım ya, yapsana ya. İzle. Kardeşim geldi arkadaş. Ya Dayna alırsın hadi ya. Oo, adamsın ya.
Back on the grind.
Leon, Leon, Leon. Oo, çok havalı bir hareket. Hayır, hiper şarjım vardı. Ya biriniz ona koşun, biriniz ona koşun. Edgar öldü ya. Çok iyi, Edgar öldü. Büyük Edgar öldü. Tamam, Edgar gitti rahat. Vay, 25.000 civarı canları var. Çok güçlüler. Agatisyon çok güçlü. Şimdi bunlar şey boss. Hani böyle eskiden olan ama giden sonra geri gelen bir tane oyun vardı ya, neydi onun adı lan? Daha önce ben onu oynadım, videosunu da çektim. Bayağı. Ya at ultine. Benim Dynamite'la oynamamla bunun Dynamite'la oynaması eşit değil. İşte Stu'nun böyle bir özelliği olduğunu bilmiyorsun, akıl edemiyorsun. Güzel kardeş. 4 kişi öldü. Gidin ya.
Super rare.
Ah.
Whoa, I am way too talented for this schmuckerini.
Arkadaşlar, ben şu oyuncu simgesini aldığımda direkt onu takacağım. Hiç değiştirmeyeceğim. Benim buzum var. Muz. Şaka mıyım sence, oynuyorum abi? Evet, şakası. Vay. Ya benim en çok istediğim kostüm şu.
Telling you, I'm always the one sorting out the mess here.
Animasyon da var, çok güzel ya.
Bak arkadaşlar, bu özel kostüm daha iyi olan özel savaşçı modeli, özel animasyon, özel kaplama, rozet ve oyuncu simgesi veriyor bunda. Benimkine bakalım.
Oh my goodness. Testing 1, 2, 3. Testing. Yeah, this is just a side gig.
Aa, benim eski mikro.
Whoa. Time for some whack-a-doodle.
Artık herkes de bu. Aa, Godzilla mod. Arkadaşlar, lütfen kulübüme gelin. Kulübüme gelmeyi sakın unutmayın. 18 kişi kaldık. Godzilla modunda bası alacağız. Lütfen kulübüme gelin arkadaşlar. Bu videonun bu kadardı. Bye.